Erdoğan ev zencileri dedi. Bu ev zencileri nedir? Ben bunu da anlamadım. <clears throat> Burada da yanlış da bir kavram kullandı galiba Erdoğan. <clears throat>
Yani ev zencileri diye benim çok başvurduğum bir kaynak var biliyorsun, ev zencileri için değil de yani Wikipedia'da hemen bakarım nedir bu diye. Ev zencileri kavramını da buldum Wikipedia'da. <laughs> Orada da böyle bir kavram varmış. Tabii ki köleler için söyleniyor ama şunu yani dışarıdaki zor işleri seçmek yerine onurlarını pek daha az gözeterek evin içinde efendisine bağlı, daha konforlu, daha kontrollü bir alanda kölelik gibi söyleniyor.
Malcolm X'in meşhur ifadeleri galiba konuşmasında.
<laughs> Evet. Şimdi yani enteresandır, kendisi özgürlük savaşçısı olduğuna inandığı dönemlerde kendisini zenci ilan etmişti. Bu ülkenin zencileri biziz demişti. Asıl zenci biziz demişti vesaire. Özgürlükler yolunda zenci olduğunda söylemekten çekinmemişti. Şimdi burada kendi özgürlükleri için durduk yerde de cezalandırılan insanlara ya bizi cezalandırıyorsun burada diye karşı çıkanları ev kölesi olmakla suçluyor, onu görüyoruz. Ev kölesi işte tabii efendi olarak da hani dış mihrakları kabul gösteriyor herhalde. Yani evin, biz kendi ülkemizde şimdi dış mihraklar var. Efendi kim, köle kim, biz nasıl öyle ev kölesi olduk falan bir karmaşa var. Çok ciddi bir savruluş var. Yani enteresandır. Bir taraftan da hakikaten Türkiye özgürlükler anlamında çığır açtı deniyor. Ben lügatı çözemedim. Yani bizim lügatla, yani bir yüzyıllardır <laughs> kullanılan lügatla AKP iktidarının ve tabii ki özellikle Erdoğan'ın kullandığı lügat karıştı. Sayfalar karıştı, satırlar kaydı zannederim. Büyük bir karmaşa yaşanıyor. Ancak böyle yorumlanabilir. Ama balkon konuşmalarını hatırlıyorum tabii. Ne diyordu balkon konuşmalarında? Ben 85 milyonun cumhurbaşkanıyım. Biz bugün bu seçimi kazandık ama Türkiye kazandı falan. Ev zencilerinin cumhurbaşkanı mı oldu şimdi? Böyle garip bir şey var yani. Hani 85 milyon cumhurbaşkanı ya, nasıl oluyor? Orada da ne diyeyim Erk yani, cibiliyetsizlerin.
İşte bunlar hep kucaklaşma ve normalleşme filan. Yani 85 milyonun Cumhurbaşkanı olunca kucaklaşıyor. Sonra diğerleri de normalleşiyor. Böyle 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 yuvarlanıp gidiyoruz ne yazık ki. Şimdi hani ev zencileri meselesini tabii kimin için, ne için kullandığını, ne şekilde kullandığını biliyoruz. Yani İsmail Haniye'yi o şehit tepkisine tırnak içerisinde söylüyorum. Şehit tepkisinin içerisinde gören Toplumun büyük bölümüne karşı kullandı Erdoğan. Yani hani bunlar bir yerde de şey diyorlar ya, azgın azınlık filan. Tam da aslında bu ev zencileşmesi durumu kimin bize azgın azınlık olduğunda göstermeye başladı tuhaf bir biçimde. Ev zencileri bize diyor. Ev zencileri ama sizinkiler ev zencileri. Ya biz kareli ceket filan giymiyoruz kardeşim. Ya da biz ihalelerden para kazanmıyoruz. Yani biz toplum tarlanın içerisindeyiz. Hem kendileri ev zencileri hem de bu kavram üzerinden bize bir ötekileştirme çekiyorlar. Hamas lideri de demek ki yani ölenin yeri de bir biçimde dolduruluyor. Yahya Sinvar seçildi. Böyle gidiyor ama bir şey daha yaptı. Bu Hamas kırılması. Instagram krizi bugün 5. gününde. Şimdi Instagram krizi yaşandı. Instagram krizi enteresan bir şekilde değerlendiriliyor. Toplumun kimi kesimleri tarafından ya da değerlendirilmiyor. Programdan önce sen ifade ettin. Yani VPN satın alırız. Gireriz zaten dolarla ödemiyoruz yani biz doların zamlanması bizim için çok önemli değil. Biz maaşımızı Türk lirasıyla alıyoruz gibi bir durum. Ama bu Instagram meselesi çok önemli. Neden Instagram meselesi çok önemli? Şu açıdan bir şeyin başlangıcı gibi. Eğer bu bir şeyin başlangıcında siz buralarda sert refleksler, sert tepkiler veremezseniz sonra böyle domino taşları gibi düşerek devam ediyor. Şimdi yarın X'in kapatılmasına, YouTube'un kapatılmasına, Facebook'un kapatılmasına, TikTok'un kapatılmasına kim bundan bir tık daha fazla ses çıkarabilir? Bu soruyu da sormak gerekiyor. Aslında programın Fahrettin Altun'un ifadeleri konusuna da gönderme yaparak bu olduğu da görülüyor. Yani yerli milli bir medyamız olacak. Yani yerli milli medyamız olacak. En büyük yerli milli atraksiyonunuz halk yoksullukla cebelleşirken uzaya adam gönderip top attırmanız milyonlarca liraya. En büyük yerli milli aksiyonlarınız. TOGG hani o şeyiyle devam ediyor mu bugünlerde? Hayır. O böyle coşkuyla devam ediyor mu? Hayır. Yani hasılı gericiliğin, bilimin gericiliğin olduğu, bilimin olmadığı yerde bu yerli millilik, yerli milli teknolojiler, bilim filan da hikaye. Yani o şahlanış öyküsüne dahil bir şey.